Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün annem bize Ayşe Kadın fasulye dikecek. Nasıl dikiyor, neler yapıyor sizlerle de paylaşacağız.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz çeşit çeşit.
Evet. Bunlar Ayşe kadın. Bu da sırık fasulyesi. Bu da Ayşe kadın. Bu da bunlar
Bazıları böyle şeyli, sırıklı, bazıları yerden değil mi anne?
aynı bunlar, evet, bunlar yerden hani sırık istemeyen, yani sarmayan.
Evet.
Evet. Bu da sarmayan. Bu da yani Ayşe kadının bir cinsi. Bu da sarıyor. Bu da sarandan.
Hepsi çeşit çeşit.
Aynen.
Mesela annem tohuma bırakıyorsun değil mi anne?
Evet, bazılarını tohuma bırakıyorum, kuruyor orada. Sonra tohuma olarak alıyorum.
Evet, tohumlarımız burada. Şimdi sen hangisini dikeceksin?
Ayşe kadın dikeceğim.
Şu cinsi değil mi?
Aynen. Burası sırık, göstersene sopaları.
Dur gösterelim onları da. Evet, burası buraya sırıklı olanlar, yani şöyle tahtalar uzun uzun.
Şey büyüyünce bunlara saracağız.
Evet. Biz de şöyle ortaya girip toplayacağız.
Aynen.
Bunları babam yaptı değil mi anne?
Aynen.
Şöyle kancaları var.
Şimdi bunu ben sık dikmeyeceğim mesela. Aralıklı dikeceğim. Aralarına da sonra bu fasulye çıkınca biraz bu boy olduğu zaman güzdek dikeceğim tekrar aralarına. Saymıyorum, göz kararı. 8-10 tane atıyorum. Hayvan gübresi sadece, başka kimyasal kullanmıyorum.
Tohumumuz da kendi tohumlarımız.
Aynen.
Şimdi bir dahaki seneye içinde şimdi bunlardan tohum ayıracağız.
Evet.
Evet, hadi anne sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim canım.
Güle güle yemeği nasip etsin Allah'ım.
Amin.
Yeter mi?
Dikiyoruz. Şunu diktik.
Gelin kaynana çalışıyoruz. Bunun dikimi biraz daha kolay diğerlerine göre. Gel bu tohumu göster bize kameraman Eslem. Evet, en son yere de bu fasulyemizden ekiyoruz.
Heh, al.
Evet, şimdi bu cinsten ekiyoruz.
Şöyle ser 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 babişim. Heh, tamam. Dur ittirelim. İttir babişim. Dur şuradan ittireceğiz.
Bu da senin fasulyen Eslem.
Evet, unutma.
Fasulyen olduktan sonra sen toplayacaksın.
Aynen. Burası senin bak. Eslem sakın unutma, tamam mı babişim?
Burası benim mi?
Aynen.
Evet bak en sona diktik. Sen toplayacaksın.
Senin oldu. Tamam. Hadi yere geçelim. Bunlar da aralarına dikelim sonra.
Evet. Daha sonra diğer fasulyelerimiz çıkıp biraz büyüyünce o aralara dikeceğiz.
Bunları da
Biraz daha onu geç toplayacağız.
bu çıktığı zaman, şöyle bir karış falan olduğu zaman onu dikeceğiz.
Yine aynı cins dikeceğiz değil mi anne?
Evet. Burası sırık fasulyesi, hep sırık yaparız.
Evet, burası hep sırık yer.
Yer fasulyesine de yer ayrı sıra yapıyoruz. Şimdi